Ankara'daki 3. günümüzde Hilal Gelin'in özenerek hazırladığı sunum masasındayız. Hamur işlerinin yanında bol bol salata ve mezeyle de sofrasını taçlandıran gelinimiz sarmadan çiğ köfteye, el emeği göz nuru pastalardan yöresel tatlara kadar birbirinden enfes yemekler hazırlamış konukları için. Bu rengarenk masadaki sunum tabaklarının şıklığını da görmezden gelemeyeceğim doğrusu. Bakalım Hilal Gelin'in sunum masası rakiplerinden nasıl yorumlar alacak?
Evet, gelinimizin sunum masasındayız hanımlar. Öncelikle bir soralım bakalım neler hazırlamış detaylara inmeden önce. Evet, neler hazırladın misafirlerin için?
Çoğunluğu yaptım aslanım. Eşimin annesi yani kayınvalidemle annemden de destekler alaraktan.
Hı hı.
Öndeki pasta türlerini kayınvalidem yaptı. Normal şu size özel, evet şu özel pasta gibi olanı ben size özellikle yapmak istedim.
En öndeki aşağıda duranları değil mi? Evet. Ay, ellerine sağlık. Aslı Hünel'le Gelin Evi yazıyor.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bu önlüğün körü diye geçiyormuş.
Geçiyormuş derken yani yeni mi öğrendin sen de?
Evet, ben de yeni öğrendim. Ankara'ya özel yöresel yemeklere hani bakarken önlüğün körü olaraktan gördüm.
Evet. Gördün ve yapmak istedin.
Evet, yapmak istedim size.
Eline sağlık. Daha önce de Ankara'ya geldiğimizde gelinlerimiz yapmıştı. İlk duyduğumda o ne biçim dedim isim. Ölünün körü mü, ölünün elinin körü mü? Ne demek istiyor burada <laughs> yapan?
Aslında şöyle, onun hikayesi Çamlıdere'de çıkmış.
Evet.
Biliyor musun? Anlatsana kısaca.
Hikayeyi tam olarak hatırlamıyorum ama Çamlıdere'den çıkmış.
Ben
Önlüğün körü ama şu anki ismiyle elinin körü.
Elinin körü. He.
Ama hala oraya gittiğinizde önlüğün körü.
Neden acaba?
anlatabileyim mi?
Evet, biliyorsan çok seviniriz.
Evet biliyorum. Şu şekilde olmuş. Tarlaya giden bir yaşlı kişi evine geliyor ve yemek yapmak istiyor.
Ha.
Yanındaki komşuları soruyorlar. Ne yapıyorsun yemek olaraktan diyor. O çok telaşlı bir şekilde yemek hazırlarken diyor ki önlüğün körünü yapıyorum diyor ve isim bu şekilde önlüğün körü olaraktan kalıyor.
Ha. Şey mi diyor acaba ya? Ama ne yapayım işte elinin körünü yapıyorum dedi belki.
Evet, evet öyle.
Ama işte şiveden dolayı bunun adı hani kendi aslında herhalde uydurduğu.
Evet, evet. Kendi evet uydurdu.
Yani aslında kıymalı erişte değil mi bu?
Evet, kıymalı erişte.
Kıymalı makarna gibi ama erişteden yapılmış.
Evet, erişteden yapılmış.
Evet, bu çiğ köfte mi? Sizde de bir çiğ köfteci mi var ailede?
Evet, çiğ köfte. Yo, çiğ köfte yok aslında. Ben hani size özel yapmak istedim.
Sen mi yaptın?
Evet. Dün çiğ köfteci eşi vardı hanımefendinin.
Evet.
Bu kadar bize sunum yapmıştı ama ben evdeki imkanlarım doğrultusunda size gene aynı şekilde bir sunum hazırladım.
Canım benim, burada kendimi savunma gereği duyuyorum. Dün ben son dakikada, o unutulmuştu. Dün de söyledim. Son dakikada sofra kurulurken apar topar o kadar yapıp getirebildim. Aslında daha fazla koymak daha farklı süslemeyle dekorlandı amacım bunu yapmak.
Evet.
Ayrıca sen daha önceden hazırladığın imkanın vardı. Daha dolu dolu bir yapabilirdin. Yapamadın mı?
Daha fazlasını getirebilirim ama
Yani isteseydim ben getirebilirdim sana. Ben son dakikada hazırlayıp getirmiştim o çiğ köfteyi. O yüzden tabağım benim azdı. Hilal arkadaşımız daha dolu dolu bir tabak yapabilirdi. Neticesinde bir gece öncesinden hazır hale getirmişti.
sunum tabaklarım çok fazla kalmadığı için, elimde de imkan doğrultusunda bu olduğu için ben buna çok üst üste doldurmak istemedim açıkçası. Bu şekilde tercih ettim.
Hı hı. Evet. Diğer çeşitleri de bize anlat hızlıca.
Tamam. Kapya biberli peynirli sarma yaptım.
Evet.
Onu kayınvalidem yaptı.
Şu ne?
Sultan kebabı aslanım.
Hı hı.
Onu yaptım. Pideler yaptım.
Evet. Pideler. Sen yaptın pideyi.
Kısır, evet.
Bu ciddi misin ya?
Kısır, evet.
Şu pideyi de.
Aslanım, evet. Akşamleyin bayağı uğraştırdı ama elimin emeği olsun istedim. Size özel geldiniz.
Vallahi ellerine sağlık bir tanem. Ellerine sağlık.
Evime şenlendirdiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel bir sunumluk hazırlamak istedim sizlere.
Zahmet etmişsin hayatım. Nasıl buldunuz?
Ben yetersiz buldum. Her şeyden önce sanki çiğ köfteyi dün akşam yapmamışsın da 4-5 gün önce yapmışsın gibi. Onun rengi çok koyu. Ben anlayamadım. Gerçekten o kadar taze mi?
İçindeki baharattan dolayı, evet.
Koyuluktan ziyade o parlak değil.
Parlak durmuyor.
Evet.
Değil. Yani böyle hani
Evet. O
Yağ yok gibi
Dün
çok uzun
yağının yok.
içinde.
akşam,
Evet.
zaman önce yapılmış gibi duruyor galiba.
evet.
Evet.
Ben her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Tabakların desen olarak gayet güzel. Ben onu beğendim. Çatal bıçak takımın da aynı şekilde şık duruyor.
Teşekkür ederim.
Fiyatını da öğrenelim.
Bunları set olaraktan almıştım aslanım. Kahvaltı takımımla beraber 3500 almıştım.
Evet.
Gayet uygun. Fiyatı 12 kişilik herhalde.
Buyurun.
Evet, 12 kişilik.
Bardak takımın da bunu uyuyor. Bardak takımı zaten benimkine çok çok benziyor. Yani genel olarak takımda da.
Evet.
Fakat ben şunu anlamadım. Burası bir davet masası mı, kahvaltı masası mı?
Evet.
Belli değil hayatım.
Suplası.
Kahvaltı peçetesi koymuşsun. Kahvaltı suplası koymuşsun. Ne alaka? Yani bir sucuklu yumurta yapsaydım bence en azından sofrada biraz daha güzel dururdu.
Şu şekilde, siz özel misafirlerim olduğunuz için ben sizi hasırla daha güzel bir şekilde ağırlamak istediğim için evet, altına hani bir süs motif olsun amaçlı görüntü olaraktan bu şekilde tercih ettim.
Hasırla dediğin şu mu? Ha, anladım. Şöyle bir kaldıralım görelim. Evet, anladım. İşte zevk değil mi? Evet.
Sade daha güzel durdu bence.
Ama tabakların zaten çok şık, daha
Böyle daha iyi oldu.
Evet, daha zarif.
şık bir supla kullanabilirdin eğer kullanmak istiyorsan.
Bu gereksiz kalabalık.
Hani bu biraz daha spor kaçıyor.
Aslanım biz özel misafirmişiz.
Gümüş parlak sim detaylı.
Özel olmayan misafir olsaydık acaba ne olurdu?
Ne olurdu?
Gerçekten bunu merak ediyorum.